Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi dört Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu, bakın bir haber var galiba, bir teklif mi geliyor değerli izleyicilerim? Bunu alsam mı? Hadi bu kalkmıştı. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Sanırım bu hafta güzel haberlerle başlayacaksınız. Bir haber eli kulağında size doğru geliyor değerli izleyicilerim ama böyle öyle böyle değil. Mutlu olacağınız bir haber sizi bekliyor. Daha kartları açar açmaz size demek ki sabırsızlıkla bekliyorsunuz ki sayamıyorum neden? Evet, bir tane eksik. Şunu açtığım için bir türlü hesaplayamadım. Evet, güzel bir haber geliyor. Çok mutlu olacağınız bir haber. Eli kulağında değerli izleyicilerim ve güzel bir anlaşma. Belki bir ilişki anlaşması, belki de bir iş anlaşması, ortaklaşa da olabilir. Biriyle bir anlaşma, uzlaşma gözüküyor. Kupa şövalyesi, kupa ikilisi, kupa beşlisi, hep kupa duygularınız tavan olacak değerli izleyicilerim ve siz bunu biliyorsunuz, hissediyorsunuz zaten. Bakın Azize kartıyla yine kupa çıktı. Kupa kralı, para ası, para üçlüsü, büyücü, adalet ve değnek kraliçesi. Evet sevgili yay burçları, bu hafta güzel güzel enerjilerdesiniz. Enerjileriniz çok yüksek. Güzel anlaşmalar gözüküyor. yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört. Ee, güzel de bir tarihteyiz. Demek size şans getirecek, uğur getirecek bu hafta. Evet sevgili yay burçları, güzel anlaşmanın ardından e, bu anlaşma aslında hayal kırıklığı yaşadığınız bir anlaşmayı tekrardan anlaşma yapıyorsunuz. Tekrar uzlaşma yapıyorsunuz. Biraz e, tam böyle bir anlaşma yapacakmışsınız, vazgeçmişsiniz. O kadar eminmişsiniz ki o kişiyle birlikte olacağınıza veya o kişiyle anlaşma yapacağınıza. E, hayallerim suya düştü diyorsunuz ama ben biliyorum tekrardan bu anlaşma gerçekleşecek dediğiniz o konu gerçekten de tekrardan o kişiyle anlaşma yapacaksınız. Artık iş anlaşması mı, proje anlaşması mı, ilişki anlaşması mı, gönül anlaşması mı, her neyse e, belki de birlikteliğinizde bir sorun olmuştu da evliliğiniz, ilişkiniz düzelecektir. Öyle bir anlaşma var. Yani güzel bir anlaşma, uzlaşma gözüküyor.
Ve o kadar duygusalsınız, o kadar duygu, duygu yüklüsünüz ki bu hafta böyle duygularınız tavan adeta. Çok aşık olabilirsiniz, çok seviyor olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz birisinden de bir kısmet gözüküyor. Size biri bir hediye alabilir, bir, e, bir hediye, bir armağan, e, bir kısmetiyle biri geliyor size ama her ne konuda iş mi, ilişki mi bilemiyorum ama kısmetiyle gelen ve sizin duygularınızı alt üst eden, duygu karmaşası yaşayan bir hafta yaşayacaksınız ama böyle kocaman dolu dolu yaşayacağınız güzel bir an gözüküyor. Sizin için kısmet ama öyle böyle kısmet değil. Sizin için çok değerli ve çok büyük bir kısmet olacak. Ee, çok mutlu olacaksınız gözüküyor değerli izleyicilerim ve bir şeylerin ispatını yapabilirsiniz veya birinden bir şeyin ispatını isteyebilirsiniz. Bu büyük fırsat gelecek size ama e, ya bir şeyleri ispatlıyorsunuz. Yani eğer ki iş içinse işlerim, hani ben çok yetenekliyim, çok işim, işimde iyiyim diye işinizi e, ispatlayabilirsiniz. Yeteneğinizi gösterebilirsiniz. Eğer ki bu gelen kocaman bir fırsat ilişki ise o kişiyi çok sevdiğinizi ispatlayabilirsiniz. Ve ispatladıktan sonra e, bu şeyleri konuştunuz, anlaştınız, bir şeylerin ispatını yaptınız ya, size aniden bir hayatınızın değişeceği gözüküyor. Aniden bir duygu değişikliği yaşayacaksınız. E, bir anda bir şeyler olacak hayatınızda ama çok harika olacağı gözüküyor. Böyle enerjileriniz o kadar yükselmiş, o kadar yükselmiş ki enerjileriniz böyle e, her şeyi oluşturabilecek, her şeyi yapabilecek güçte gözüküyorsunuz. Ve bir mahkemeyle ilgili konunuz olabilir, adaletle ilgili hak, hukuk, adalet, e, böyle konularınız mevzu olacak. E, belki böyle devlet dairesiyle ilgili, imza ile ilgili bir anlaşma, e, biriyle bir nasıl desem belki evlilik, belki ayrılık, hani böyle bir anlaşma yaşayacaksınız. Bunu bekliyordunuz ama bu kadar çabuk olacağını fark edememiştiniz. Bir anda böyle hak ettiğiniz bir şey size geldiği gözüküyor. Neyi hak ettiyseniz hak ettiğinizin bulacağınız gözüküyor ve, ve e, bu hak ettiğiniz e, şey her neyse elde ettikten sonra bir harekete geçeceğiniz gözüküyor. Bir eylem, bir hareket, hani bir eyleme geçeceğiniz gözüküyor. Her ne konusuysa belki işe başlayacaksınız, belki ilişkiye, belki evliliğe, belki bir projeye, böyle bir şeye başlangıcınız gözüküyor ve bu hafta o kadar sezgileriniz yüksek ki e, telepati yeteneğiniz çok güçlü, sezgileriniz çok güçlü. Herkesin ne demek istediğini anlayacağınız, kavrayacağınız bir hafta. Sanki birileri lep demeden leblebi anlayacaksınız gibi böyle. Hatta konuşmadan bile ne demek istediklerini hal ve hareketlerinden anlayacak gibi gözüküyorsunuz. Evet, keşif kartı çıkmış. Kale ve de Meryem Ana.
Kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Bu hafta kendinizi keşfedeceğiniz bir hafta ve öyle bir duruş duracaksınız ki hani kendinizin ne istediğinizi biliyorsunuz ya artık. O isteğiniz her neyse kale gibi sağlam duruşlar göstereceğiniz gözüküyor. İşinizde, ilişkinizde her neyse, yani ben buradayım, ben varım, varlığını gösteriyorsunuz, varlığınızı ve e, varlığınızı gösterdiğiniz gibi ben e, sapasağlam karşındayım ya sen neredesin dediğiniz bir olay yaşayacaksınız. E, bir Meryem Ana'yla da annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji şefkatle sevmek. Bir şeyi şefkatle seviyorsunuz. Bir insanı, bir e, işi, e, bir hikayeyi, bir e, belki de e, bir projeyi, hani bir şey yapıyorsunuzdur, çocuğunuz gibi görüyorsunuzdur. Beni izleyen erkek izleyicilerim, erkek izleyicilerim de var. Hani ben anne miyim demeyin. Siz de böyle şefkatli, hani bir anne çocuğunu nasıl seviyorsa siz de projenizi çocuğunuz gibi seveceksinizdir. Veya karşınızdaki sevdiğiniz insanı böyle şefkatle, merhametle sevdiğiniz gözüküyor. Her neyse, hani işinizi, projenizi, eşinizi, partnerinizi şefkatle seveceğiniz bir hafta ve o kadar çok seviyorsunuz ki o kişiyi sevdiğinizi fark edip veya o projeyi, o işi sevdiğinizi fark edip kale gibi sağlam duruşla hayatınızı almaya çalışacağınız gözüküyor. Bu hafta güzel haberleşmeler var sizin hayatınızda sevgili yaylar. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım ne söyleyecek size. Şu kart fırladı, alalım. <laughs> İki kart birden geldi. Bugün kartlar kendileri geliyorlar. Hiç de almam demedik. Alıyoruz hepsini. Toprak beşlisi gelmiş, ateş ası gelmiş ve ateş üçlüsü gelmiş. Evet, sizde sağlam bir duruş var. Hem de böyle içiniz kıpır kıpır olduğu, eylem, hareket içerisinde olduğunuz, bir şeyleri çabaladığınız bir haftada gözüküyorsunuz ama çok sağlamsınız değerli izleyicilerim. İşinizde, gücünüzde, her şeyinizde bu hafta sağlamlık gözüküyor. Bakın, para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme, erdemi belirsiz, serbest meslek. Bu sıralar sanki böyle bir önümü göremiyorum diyorsunuz. İş konusunda, para konusunda bir sorunlarınız olmalı. Bu endişelerinizin yavaş yavaş biteceği gözüküyor. Ee, eğer ki de hani zamanla düzelecek bir işiniz var zaten. Hani eğer ki ihtiyacınız varsa birinden yardım kabul edebilirsiniz diyor. Bu erdemi gösterin demiş, çok sıkıştığınız bir durum varsa.
Ateş ası ise ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiş-, şimdi değiştir diyor. Demek ki kafanızda böyle ilginç planlar var, bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve bu yapmak isteğinizi de oldurmaya çalışacağınız gözüküyor. Harika bir yeni fırsatlar kapınızda değerli izleyicilerim, bunu da değerlendireceğiniz gözüküyor. Bu da sizin kariyerinizde çok etki gösterecek. Hayatınızın değişikliği, gidişatının hatta değiştirdiği gözüküyor bu yeni fırsatlar sayesinde. Ateş üçlüsü ise bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. E, bu yapacağınız başlangıcınız, hani e, o aklınıza gelen ilginç şeyler her neyse, siz hani tamam kariyerde de güzel ilerleme yaşayacaksınız ama bu kariyerdeki ilerlemeniz ve değişiklik, hayatınızdaki iş değişikliği her neyse konunuz size bolluk getireceği gözüküyor. Ve her şey o kadar güzel gözüküyor ki yani her şey harika görünüyor diyor. Biraz daha sabırlı ol. E, neyi planlıyorsan da demiş, uzun vadeli planlar yap, hayatını e, şimdiden değiştirmeye başla demiş kartlarımız. Evet, sizinki de bu hafta böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.